Bir kitap alayım dedim dün çocuğa, test kitabı. Şimdi diyecek ki arkadaşlar, hocam niye söylüyor, hocam dalga mı geçiyorsun sen, biz sana verirdik. Yok canım, öyle şey olur mu? Aldım anam babamın o fiyatlardır öyle ya. Huu. Hocam ciddi yatırım gerekiyor yani, yapma. Evet, pahalı şeyler ama size şunu söyleyebilirim. İkinci el kitaplar var kardeşim. Müfredatta öyle abuk subuk değişiklikler yok şu anda. Al geçen senenin kitabını kullan ya. Hem kitap satan yerler var hem internette de var. Üçte bir fiyatına bulabilirsin. Basılmış orijinal kitap ya bu. Bunları niye değerlendirmiyorsunuz? Bazıları oluyor 2-3 testi çözülmüş ya, al onu tekrardan çöz. İlla sıfır kitap, illa sıfır kilometre olsun diye bir şeyimiz olmasın, takıntımız olmasın sonuçta. Kullanacaksın, işin bittiği zaman da geri dönüşüme emanet edeceksin o kitabı. Arkadaşlar, değerli velilerim, bu şekilde aşabiliriz bunu ya. Hani gerçekten baktığım zaman maliyetli, çünkü çalışan, test çözen bir insan için kaç kitap harcanıyor? O maliyetleri üçte birine indirebilirsiniz ve o parayı daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz diye düşünüyorum ben. İkinci el mutlaka değerlendirilsin. Ama hani bazen çok ana değişiklik oluyor müfredatlarda. Onların olmadığı, ya onları bile biz zamanında kullandık ya. İşlem modüler aritmetik diye bir konu vardı Saray Hocam bir zaman. Kalktı. Ya kitaplar da var ofiste. Öğrenci diyor ki hocam bu konu yok, çözme be kardeşim. Ama diğer konular var. Karekök değişmedi, üslü sayı değişmedi, köklü sayı değişmedi, mutlak değer. Birçok şey değişmedi. Alıp çözün, hiç çekinmeyin dostlarım. Yani bütçe dostu, Seyir Dijital'de bütçe dostu program. Dinle koçum. Yani abi bunu da düşünmek zorundayız bu devirde ya.